Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda sizlerle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizde kargo takip yapmanızı, müşterilerinizin kargolarını takip edebilmesini sağlayacak ücretsiz yerli bir eklenti inceleyeceğiz. Bu eklenti sayesinde WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizden sipariş veren müşterilerinizin siparişlerini kargoya verdikten sonra herhangi bir kargo entegrasyonu eklentisi satın almadan müşterilerinizin kargo takip numaralarını siparişler içerisine girebileceksiniz ve otomatik olarak girdiğiniz bu numaraları sistem müşterilerinize e-postayla göndererek müşterilerinizin siparişlerini takip edebilmelerini sağlamış olacak. Yerli bir eklenti inceleyeceğiz. Kargo takip eklentisi Unbelievable Digital şeklinde bir geliştiricisi var. Alt tarafa indiğim zaman Özgür Karalar şeklinde bir katkı da sağlayan yerli bir arkadaşın daha olduğunu görüyorum. Bu eklenti sayesinde bizler WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinde eklentinin bizlerle paylaşmış olduğu kargo şirketleriyle kargo takip numaralarımızı müşterilere gönderebileceğiz arkadaşlar. Öncelikle eğitim videolarımızı hazırladığımız beyanso.com proje sitemize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Beyanso.com bildiğiniz üzere bizim kanalımızı zaten takip ediyorsanız eğitim videolarımızı hazırladığımız bir proje. Aslında burada bir e-ticaret dönmüyor. Zaman zaman sizler buradan sipariş veriyorsunuz ama siparişlerinizi göndermiyoruz arkadaşlar. Yönetim paneline geçiyorum şimdi beyanso.com'da. Yönetim panelim yükleniyor. Eklentiler kısmına geliyorum ve yeni ekle kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Yeni ekle kısmına tıkladıktan sonra eklentimizin adı kargo takip yazıyorum buraya arkadaşlar. Sizler de YouTube videomuzun alt tarafında paylaştığımız link sayesinde bu eklentiyi kolaylıkla e-ticaret sitenize yükleyebilirsiniz arkadaşlar. 1000'den fazla etkin kurulum, 12 tane değerlendirmesi var. Gayet güzel bir eklenti. Şimdi bu ücretsiz eklentiyi, yerli eklentiyi e-ticaret sitemize, WooCommerce tabanlı e-ticaret sitemize yüklüyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir deneme, bir demo yapalım. İnceleyelim. Tamamdır. Şimdi etkinleştiriyorum eklentimi. Eklentim etkinleştirildi. Hemen burada kargo takip şeklinde bir arama yapalım. Gördüğünüz gibi eklentinin herhangi bir ayar yapabileceğiniz bölümü yok arkadaşlar. Eklenti zaten otomatik olarak sitenize yükleniyor. Eklenti yüklendikten sonra WooCommerce tabanlı e-ticaret sitenizin siparişler kısmına girdiğinizde artık kargo takiple ilgili bilgiler girebileceğiniz bir ekrana sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki test test siparişine tıklıyorum ve bu siparişi kontrol ederek kargo takip ayarlarını nereden yapabileceğinizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Siparişin içerisine girdiğim zaman alt tarafa doğru kaydırıyorum.
Hemen siparişlere tekrardan geri döneyim. Siparişin durumunu göremiyorum çünkü iptal edilmiş. İptal edilmiş bir siparişte bu eklentiyi kullanamayacağım. Tekrar farklı bir siparişin içerisine geçiyorum. Hazırlanıyor aşamasındaki bir siparişe geçiyorum. Yine bu siparişin içerisinde alt taraflara doğru indirdiğim zaman eklentinin bize sağladığı ayarlar karşıma çıkıyor arkadaşlar. Siparişin içerisine geldiğimde hazırlanıyorum hemen alt tarafında müşteri ve onun alt tarafında da kargo firması ve takip numarası şeklinde ayarlar karşıma çıkıyor arkadaşlar. Ek olarak hazırlanıyor kısmına geçtikten sonra buradaki ayarların içerisine yüklediğimiz bu ücretsiz eklenti sayesinde bir kargoya verildi ayarının da geldiğini görüyorum arkadaşlar. Burada kargoya verildi seçeneğini seçtikten sonra buradan bir kargo firması seçerek hemen biraz daha yakınlaşayım. PTT Kargo, Yurtiçi Kargo, Aras Kargo, MNG Kargo, UPS Kargo, Sürat Kargo gibi yerli yabancı kargo şirketleriyle gönderilerinizi müşterilerinize gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu kargo için kargo numarasını girdiğimde takip numarasını bu alana yapıştırarak müşterilerin kargo ile ilgili bilgi almasını sağlayabiliyorum. Güncelle dediğim anda müşteriler kargosunun kargoya verildiğini onlara gidecek otomatik bir maille takip edebiliyorlar arkadaşlar. İsterseniz kurgunun nasıl çalıştığını daha iyi anlayabilmemiz için, çünkü bu kargo takip mailinin içerisinden bir tane de link gidiyor. Bir deneme siparişi verelim. Beğense.com'dan bir deneme siparişi vererek bu eklentinin çalışma mantığını birlikte tekrardan inceleyelim arkadaşlar. Beğense.com'a geliyorum. Buradaki tişörtlerden bir tane tişört satın alalım. Sizlerle birlikte bir deneme yapalım. Hemen sepete ekliyorum tişörtü. Sepete ekledim. Ödeme adımına gidelim. Ödeme adımına geldim. Adres bilgilerimizi girelim. Adres bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. Adres bilgimi girdikten sonra bir e-posta adresi girebileceğim alan karşıma çıkıyor. Burada bir e-posta adresi giriyorum. Sonrasında adres bilgilerimi birazcık hızlı bir şekilde geçiyorum. İş yeri adresimizi girelim. Firma adı da girmiş olalım. TC kimlik numarası girmeden kapıda ödemeyle veya havaleyle siparişi tamamlayalım arkadaşlar. Tamamdır. Siparişi onayla butonuna tıklıyorum. Şimdi tekrardan beğense.com yönetim paneline geçip bu siparişin takibinin nasıl yapılacağını sizlerle birlikte kontrol edeceğim arkadaşlar. Ben burada sipariş verirken bir mail adresi kullandım ve siparişimi oluşturdum. Şimdi tekrardan beğense.com siparişler paneline geliyorum. Paneli yeniliyorum. WooCommerce tarafında benim görmeyi en çok sevdiğim şey şuradaki sipariş bildirimi arkadaşlar. Özellikle müşteri hesaplarına girdiğim zaman orada yüksek siparişler gördüğüm zaman ben mutlu oluyorum. Şimdi bu eklentinin nasıl çalıştığını sizlerle birlikte daha iyi incelemek için benim oluşturduğum siparişin içerisine giriyorum ve burada halihazırda verilmiş bir siparişte eklentiyi test edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş verildi. Kapıda ödemeyle ona verildiği için havaleyle bilerek vermedim. Sipariş şu anda hazırlanıyor aşamasında duruyor. Ben burada bu siparişi hazırlanıyordan kargoya verildi durumuna çekiyorum ve alt taraftan kargo firması seçerek kargo takip numaramı buraya ekliyorum arkadaşlar. Bu da Aras Kargo'dan gerçekten benim verdiğim bir siparişe ait bir kargo takip numarası. Durumu güncelliyorum arkadaşlar.
Güncellememi sağladıktan sonra şu an siparişin durumunu kargoya verildi olarak değiştirdim ve sipariş içerisine bir adet kargo takip numarası ekledim. Şimdi sizlerle birlikte bu e-posta kutusunun gelen kutusunu kontrol edelim. Bakalım buraya bir mail geldi mi arkadaşlar? Hemen buradan kurumsala geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an siparişlerime baktığım zaman, maillerime baktığım zaman ilk önce bir siparişiniz alındı bildirimi alıyorum. Bunu sizlerle birlikte başka bir videoda mavi renge boyayarak LC Waikiki'ye benzetmiştik mail şablonumuzu. Gelen kutusuna tekrar girdiğimde arkadaşlar siparişiniz kargoya verildi şeklinde bir başka e-posta aldığımı görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kargo takip numarası burada karşıma çıkıyor ve hemen alt tarafında kargonuzu izlemek için buraya tıklayın şeklinde bir buton görüyorum. Ben bu butona tıkladığım zaman arkadaşlar Aras Kargo'nun takip ekranı benim karşıma çıkıyor. Burada bir müşteri kodu girdikten sonra buradaki takip numarasıyla kargomu kontrol edebileceğim, sorgulayabileceğim. Hemen buraya 63, 62 ve 28 şeklinde güvenlik kodunu çözüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güvenlik kodunu girdiğim anda buradaki gönderi bilgisi otomatik olarak sistemde karşımıza çıkıyor. Ben daha önce bir müşterimden vermiş olduğum siparişin bilgilerini buraya girmiştim ve sistemin çalıştığında mevcutta gerçekten bir takip numarası girerek de sizlere göstermiş oldum. Bu muhteşem ücretsiz ve yerli eklenti sayesinde WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizde sizler de kargo takibi kusursuz bir şekilde dilediğiniz kargoyla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Eklentinin geliştiricisine teşekkür ediyorum. Video izlediğiniz için sizlere de teşekkürler. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.